Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Cem Özkan'dan İnsan Nasıl Unutabilir Ki adlı parçanın solosunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Ayrıca bu parçanın amfi ayarları ve altyapı dosyası bu haftadan itibaren erişim açılacak. Katıl üyeleri dosyaları sitemizden indirip çalışabilirler. Lafı çok fazla uzatmadan soloyu sizlere bir kere çalmak istiyorum. Solomuz şu şekilde duyuluyor. Parçanın solosu bu şekilde çalınıyor. Şimdi cümleleri ayırıp anlatacağım. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. İlk cümlem şu. Burada Si10'da full bend yaptıktan sonra sesi uzatıyorum. Salıp tekrar kaldırıyorum. Ardından 8'e geliyorum. Yani şöyle duyuluyor. İkinci cümlenin girişi yine aynı. Direkt full bend'de vibrato ekliyorum. Ardından şunu ekliyorum. Burada işaret parmağımı 12, 13, 12 şeklinde kullandıktan sonra tekrardan dönüş 12'sinde baraya geçiyorum çünkü sol 12 ve re 12 ekleyeceğim. Ardından 10, 9, üst tel yani la teli 10, sol, oktavı sol, 12, sol 12 birleştirirsek sol 12 vibrato ile uzarken şunu ekliyorum. Daha yavaş alıyorum burayı. Buradaki figürü çalarken sol 4 ve re 4'te yarım seslik bentlerim var.
Burada en son La 5 Re notası tınlarken manyetiği üste alıyorum ve şunu ekliyorum. Daha yavaş gösteriyorum. Ardından üçlemeler şeklinde daha yavaş. Si10 vibrato ile uzarken manyetiği tekrardan aşağı indiriyorum. Bend yapacağım. Burada en alt 10'da full bend'im var. Salıp tekrar kaldırıyorum. İndirip 8'e pull off, 7, 8. Şuradan alalım. Burada en son Si8 yani do notası vibrato ile uzarken manyetiği tekrar yukarı vuruyorum. Şunu ekliyorum. Ardından tekrar manyetiği aşağı vuruyorum ve şunu ekliyorum. Si17, 1 6, 15, 17. 17 full bend. Burada full bend yaptıktan sonra tepede yani fulldeyken vibrato ekliyorum. Ardından tepedeyken serçe parmağımla 18'e basıp geri çekeceğim. Yani şöyle duyuluyor. 18'e basıp çektikten sonra 17'yi hafif salıp tekrardan full'e çıkıyorum. Pardon. Ardından teli indiriyorum. 15, 17, 17 full bend. 15'te vibrato ile parçayı bitiriyorum. Son olarak geriye bir slide yürüyüşümüz olacak. Şimdi son figürü buraya kadar bir toplayalım. Ardından son cümlem şu. Tabii geriye doğru gittikçe hızlanıyor burası. Ben yavaş gösteriyorum şu anda. Birazdan hızlı çalacağım. İki tane sol 19'a vurduktan sonra 17'ye slide yapıyorum. Birazcık daha hızlandıralım, parçadakine benzetelim. Şeklinde parçayı bitiriyoruz. Şimdi soloyu baştan sona sizlere bir kere daha yavaşça çalmak istiyorum. Figürleri ezberleyebildiyseniz bana eşlik edebilirsiniz. Şöyle başlıyoruz.
Benim bu keyifli solo hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca da bu içeriğin size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derse görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.